Van'da bayramlara çok yoğun bir rağbet var, alışveriş var. Her taraf doludur, bütün mağazalar dolu görüyoruz, her yer iş yapıyor. Bizim kuyumcu esnafında da altın yükselişinden dolayı bir de artı bayramlıktan dolayı hareket var, işlerimiz iyidir. Gelinini görmeye gidenler var, yatırım için alışveriş yapanlar var. Memnunuz bayramın için alışverişinden dolayı. Tabii sonuçta bir hareketlilik oluyor, piyasaya can giriyor. Örnek bizde iş olduğu zaman biz de başka yerden alışveriş yapıyoruz. Bir döngüdür, herkes kazanıyor. Ticaret olunca herkese yarıyor.
Şu anda Van halkını bekliyoruz. Yani tatlılarımız olsun, diğer bütün ürünlerimiz olsun hepsi şu anda hazır. Yani aynen diğer bayramlara göre daha güzel bir yoğunluk var. Bu bayramdan beklentimiz yüksek. İnşallah daha da güzel olacak. Bayramlar yani vazgeçilmez birer fırsattır. Çünkü öyle ki bir iki günü bir ayı neredeyse kurtarıyor hemen hemen. Yani çarşıdaki yoğunluk da bayağı güzel. Yani cıvıl cıvıl maşallah. Yani tıpkı eski bayramları aratmıyor. Yani gerçekten özlenen günler sanki geri geliyor. İnşallah daha da güzel olacak. Hı hı. Afiyet olsun. İyi bayramlar.
Herkes tıraşını son güne bıraktığı için ister istemez yoğunluk oluyor tabii. Bize yetiştirmeye çalışıyoruz tabii. Herkes işte son güne tıraşını bırakmazsa daha iyi olur. Hani bizim için de onlar için de en azından tıraşları daha güzel olur. Hem de bu kalabalıkta beklemiş olmazlar yani.